Selamünaleyküm değerli izleyiciler. Ramazan Hoca ile Hocaya Sor programına hoş geldiniz.
Hocam, hocam, hocam.
Rüyanda yediğin şey orucunu nasıl bozsun evladım? Evladım bu rüya ya.
Hocam ben niyet etmeyi unutmuşsun. Madem niyet etmedim tutmayayım dedim.
Nasılsınız hocam? İyisiniz inşallah.
Elhamdülillah bugünümüze çok şükür hanım kızım. Sizler nasılsınız? İyisinizdir inşallah.
Allah razı olsun hocam. Bizler de iyiyiz çok şükür. İsterseniz ilk sorumuza başlayalım.
Tabii.
Hocam, hocam, hocam.
Buyur evladım, seninle başlayalım.
Ramazan ayında oruç tutuyoruz ya.
Evet.
Tükürüğümüzü yutmak orucu bozar mı?
Tükürük zaten ağzımızın içinde olan bir şey olduğu için orucu bozmaz. Evet, bir sonraki soruyu alalım.
Hocam ben rüyamda lahmacun yedim. Tadı güzeldi. Bu orucumu bozar mı?
Rüyanda yediğin şey orucunu nasıl bozsun evladım?
Yanında ayran da içtim hocam. Tadı güzeldi.
Rüya olduğu için bozulmaz.
Ama limon da sıktım.
Evladım bu rüya ya. Sen kazasını da tut o zaman, olur mu?
Tamam hocam, tutarım.
Hocam ben niyet etmeyi unutmuşsun. Madem niyet etmedim tutmayayım dedim. Ne dersiniz bunu konu hakkında?
Evladım niyetini etseydin ya.
Ay hocam bu benim aklıma gelmedi ki.
Ramazan orucunu tutmaya niyet edilir evladım. Allahü Teala tuttuğunuz oruçları kabul etsin inşallah.
Amin.
Ramazan Günlükleri programı bugün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Selamünaleyküm.